Merhaba sevgili izleyiciler. Ableton Live üzerinde batarya yazmayı size göstereceğim. Drum deniyor aynı zamanda bunlara. Yani kendi beatlerimizi, drumlarımızı oluşturacağız. Uzun zamandan beri video yoktu çünkü bu dersler için çalışıyordum. Aynı zamanda kitap niteliğinde bilgiler oluşturdum ve belki ileride bunu kitaba da dönüştürebilirim. Sadece drumla ilgili. Bugüne kadar duyduğunuz, dinlediğiniz tüm müziklerdeki drumları bu video derslerinde işlemeye başlayacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Hepinize merhabalar. Şimdi hemen şurada yeni bir kayıt oluşturalım. Bossa ritimlerine geçiyoruz. Tab tuşuyla gene bu aranje ekranımıza geçmiş olalım. Şimdi Bossa'da değişik ne yapabiliriz diye ritim arıyorum da. Bu sensör kitle yapalım. Mesela Bossa'yı da. Değişik olsun. Hani hep aynı ritimle yapıyoruz o yüzden. Şimdi şöyle bir şey aldım. Ha, bak bunları falan hiç bilmiyoruz mesela ama kendi kafamıza göre yazacağız. Şimdi arkadaşlar bossa ritimleri 4/4 yani 4 dörtlük ritimler. Bunu da 100 yapalım. Yavaş olsun bossamız. Şimdi ilk biz bir kere bass drum'la başlayacağız. Burada bakalım bass drum'ımız neymiş. Tom var.
Peki deneyelim. Güzel olmazsa sileriz. 16'lık gene şeyimiz. 1 numaraya vereceğiz. 7 numaraya vereceğiz. 9 numaraya vereceğiz. Sonra 15'e vereceğiz. Bakalım nasıl olacak. Tabii hemen şunu ayarlayalım. Loop'umuz bu arkadaşlar. Okey. Tamamdır. Sonra biz ne kullanacağız? Snare'imiz olmayacak. Burada mid tom'umuz olacak. Mid tom kullanalım. Burada mid tom nasıl bulacağız? Şu 1 var. Tom high var. Tom mid var. Şu olabilir. Evet. Bundan 3'e koyalım. 9'a koyalım. Ve 15'e koyalım. Tamam. Sonra rim shot'ımız var. Rim, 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 rim arıyoruz. Snare build koyabiliriz rim shot yerine de. Bak şu olabilir. Evet. Bu da birazcık şey bir ritimmiş ama tamam neyse, snare noise var. Bunu kullanalım onun yerine. 1 numaraya koyuyorum, 7 numaraya koyuyorum snare noise'dan ve 13 numaraya koyacağım. Şurası olacak. 13 numara. Onun dışında bizim bir de ride'ımız var. Çok kötüymüş sesleri. Ama bunu yapmak için yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şunu koyacağım arkadaşlar. Normalde benim buraya koymam gereken şey simbaldi ama simbalim olmadığı için 1, 3, 5 aralıklarla şöyle devam edeceğim. Tamam mı? Bunun da sesini bir kısacağım. Şöyle ramp yapıp aşağı indireceğim. Ya da ramp yapmayalım. Şuradan hepsini şöyle şuradan aşağı indirebiliriz. Karışık olsun böyle aşağı yukarı, tamam. Şunu bir dinleyelim. Şu rahatsız etti değil mi? Bunların hepsini silelim. Şundan koyalım.
Evet. Tamam. Bunu böyle yazarken şöyle dörtlü bu devam etsin. Aynen. Bir de şeye bakmak istiyorum ya. Aslına bakarsan şurada kopyaladık ya onu, pardon. Command Z ile geri alayım. Şimdi bunu alamayız ha. Uyuz oluyorum bu şeyine, böyle ufak alanda çalışıyorsun, ondan sonra şey yapıyor. Tamam. Şu kadarlık kısmını dinleyeceğim. Şu olabilir. Evet. İki kick şey yapmadık. Buradaki kickler birazcık fazla oluyordu. Tamam. Güzel. Okey. Bunu çoğaltalım biz. Bunu çoğaltalım. Şimdi şuraya alalım. Şuraya yeni bir ritim yazacağım. Bu da bunun break tarafı olsun arkadaşlar. Bossa'nın break 1 olsun. Burada da snare drum'ımız olacak. Snare build olarak bunu kullanayım ben. 1, 2, 7, 7, 9 ve 12 şuraya. Tamam. Şöyle light tom koyalım bulabilirsek. Light tom'umuz yok. Şunu koyalım onun yerine. Ondan sonra mid tone şunu koyalım bir tane. Sonra light tom yine buraya koyalım. Close hi-hat'imiz falan var mı? Bu ritimde de hiçbir şey yokmuş ya.
Şunu koyalım ya. Cross hi-hat yerine. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Okey. Bu da bizim Bossa 1 ritmimizdi. Ama Bossa 2'de inanın bunu kullanmayacağım. Ben farklı bir şeyler yapalım diye kullandım. Bir sonraki derste farklı bir şey kullanacağım arkadaşlar. Farklı bir buradan drum kit kullanacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.